Bostancı'dayız.
Ay ne heyecanlıyım ben ya.
Sibel Can enfes görünüyor.
<laughs> Nur Yerlitaş kostümümüz. Evet. Günlerdir işleniyor bu.
Hafta başında
Bismillahirrahmanirrahim başladık artık, tamam mı?
Besmele akabinde pastasını kesip
Karşıya bakalım. Tamam, nereye bakayım?
ağzı tatlandırmış,
Teşekkürler. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
yeni albümünü tanıtmıştı.
Çok haklısın sen sevgilim, seni nasıl seveyim? Yaptıkların beni aşmış, ben nereden bileyim?
Yine on ikiden vurduğunu söylemek mümkün.
Acıyorum sana ben, acıyorum kendime.
Şarkıları kıpır kıpır.
Unuttum, unuttum, unuttum. Yanımdayken çok severdi, gurbete gitti, unuttu. Söyle kimin ahı tuttu.
Bostancı Gösteri Merkezi'ndeki kulisinde heyecan dorukta.
Çok heyecanlıyım. Sanki ilk defa sahneye çıkıyorum. Böyle bir şey olamaz. Neden bu böyle oluyor hiç bilmiyorum ama... E...
Yenilerden de okuyacak.
Yeni albümden e, iki şarkı söyleyeceğim bu akşam ilk kez.
Ve Sultan edasıyla sahnede. Kızı Melisa da eşlik ediyor hanımefendiye.
Dirty bit.